Doçent Doktor Orhan Yücel, Başarı Hastanesi'nde göğüs cerrahisi uzmanı olarak çalışmaktayım. Hastanemizde akciğer kanseri başta olmak üzere göğüs deformiteleri, el terlemeleri gibi bütün ameliyatlar yapılmaktadır. Akciğer kanseri ile ilgili ameliyatlarımızda kısaca hasta daha önceden tanısı varsa tedavi amaçlı, eğer tanısı yoksa hem tanı hem de tedavi amaçlı girişimler yapmaktayız. Öncelikle e, tedavi olarak açık yöntemlerden daha ziyade kapalı ameliyatları yapmaktayız, tercih etmekteyiz. Çünkü hasta ilk gün ayağa kalkıp günlük beslenmesi gibi normal işlemlerini e, yapabilmekte, odasında ihtiyacı olmadan kimseye hareket edebilmekte. Üçüncü gün ise genelde hasta taburcu olacak şekilde olmaktadır. O nedenden dolayı kapalı ameliyatları daha çok tercih ediyoruz. Tabii ki kapalı ameliyatlar biraz daha e, ekstra tecrübeye ihtiyaç göstermekte. Yeterli donanımda ve tecrübeli ekibimizle birlikte başarılı bir şekilde bu ameliyatı yapmaktayız. Yine e, diğer ameliyatlarımızdan birisi ise el terlemesi ameliyatı. Genelde hastalarımıza e, aynı gün içerisinde, çünkü şehir dışından da çok gelen hastalarımız oluyor. Aynı gün içerisinde e, hem ameliyat hazırlıklarını hem ameliyatını yapmaktayız. Online olarak görüştükten sonra hastaya randevu veriliyor ve randevu e, sabah geliyor. Geldikten sonra hasta anesteziyle ilgili hazırlıklar yapılıyor. Eğer bütün bu aşamaları geçtiği zaman anestezi onayını aldığında, hasta görüşmesi de başarılı olarak sonuçlandığında, bütün yapmış olduğumuz ön görüşmelerdeki konular çek edildikten sonra, onay alındıktan sonra hastamıza e, bu ameliyatı aynı gün içerisinde takip eden süreçte yapıyoruz. Ve e, bu ameliyattan sonra altı saat sonra, bazen sekiz saat sonra hastamızı taburcu ediyoruz. E, kesilerimiz çok küçük oluyor. E, on ile beş e, milimetre civarında ve aynı günde taburcu olmanın mutluluğunu hastalarımız yaşıyor. Tabii e, diğer bir tedavi uyguladığımız göğüs deformitelerinde e, ameliyatsız yöntemleri tercih ediyoruz. Çok büyük oranda bu konuda başarımız var. Eğer hastamız e, ön değerlendirmelerden başarılı bir şekilde geçmiş ve biz buna göğüs deformitesiyle ilgili olarak e, bir vakum tedavisi veya diyelim ki korse tedavisi, ortez tedavisi uygun görmüşsek, bunlar da başarı oranı belki yüzde yüze yakın olabiliyor. Bu çok bizi mutlu ediyor.